Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korku e, korku Minecraft ne desem bu modun adını bilmiyorum o yüzden e, Minecraft korku modlarıyla bölümüne devam ediyoruz. Geçen bölüm işte bunları falan buldum. Ondan sonra videoyu kapatınca çanta falan yaptım. Onun dışında arkadaşlar, lan oğlum dakika bir gol bir atmayın artık, yeter ya. Sıkacaktım sıkamadım, neyse. Evimizi bulduk ya. Yani bu evi ben yapmadım. O yüzden iyi. Şu görünmez adam. Ne oluyor kanka? Ne oluyor? Biri ıslık çalıyor ama kanka. Şimdi evimiz var, çok güzel durumdayız ama e, taş baltada falanız. Burada bir buçuk falan bilmiyorum. O yüzden bir neler yaptım. Şunu da koydum artık. Neyse lanet olsun. Onun dışında şimdi ne yapmam gerekiyor? Bir madene gidelim abi. Madene korkacağım büyük ihtimalle ama yapacak şey yok. Madene gidelim. Ee, onun dışında blok yok. Abi şimdi birazcık topladım kanka. Şimdi e, şunları da çevirdik, altmış bir tamam. E, bir şey olduğu anda yükseğe çıkmak için topladım bu arada. Tamam. Elime silah çekince korktuğunu biliyorum kanka ama ama kanka arkamı dönünce beni kovalayan bir varlık var. Ee, e, öleceğim, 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 ölme, ölme. <laughs> Ucunda kurtuldum. Allah belanı vermesin ki ucunda kurtuldum kanka. Oğlum Allah belanı vermesin. Videoyu yeni açtım, direkt dalıyorlar. Abi hem korku ve şey karakter korku farkı yani, yani konuş artık kanka. Bir dur, bir dur lütfen lütfen bekle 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 tamam. Biliyor musun şu sesler hiç hoşuma gitmiyor. Ha demir çizme, demir tozluk falan çıktı, bir dakika bunları al. Zincir tozluk falan olmuş bunlar. Hmm. Okey, okey idare ederiz. Burada şunları bir toplayak. Demir yok mu ya? Kömür bloğu ise iyi bu arada. Aynen öyle, kömür bloğu. Tamamdır, güzel. Bu da çıktı. Burada arbalet. Arbalet alsak mı? Alabiliriz. Arbalet alalım bu arada. Şu an silahım var, şu an işime yaramaz. Bir aldım. Burada demir tamam, çok güzel. Gece boyunca aldım ama onun dışında gereksiz duruyor. Daha şimdi ipek şu an çok güzel. Ah, ipek topu kullanılabilir. Onun için bir dakika şimdi bastım kendime. Şunları çevirdim. Ee, tamam şimdi çantaya çantaya koymam gerekiyor. Çantada yer var işte. Bunu koy, bunu koy, bunu koy. Tamam. Tamam, hadi başladım. Şimdi bakalım Iron Golemleri tuttukları yer var mı?
Şey var mı envanterde? Var. Ya, ayrıl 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 diyor da. Ne ne yani? Anlamıyorum seni. Şurada bir şey vardı. Neyse abi, çok bakıtmayacağım. Bir şey geliyordu ama. Tam gelmiyor herhalde. Görünmez birini takip ettin hala bu arada. Bak. Şu an şu tarafta. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum ya şu an. Biri takip ediyor bizi bildiğin. Şimdi aç. Burada ne var? Oğlum her yerden demir çıkıyor lan, çok iyi. Altın avuç mi? Güzel. Kaç tane demir oldu? Altı tane demir var. Burada bir şey yok. Allah! Allah belanı vermesin. Oğlum yapmayın lan şunu. Birinci de korkmadım, ikinci de korkuyorum oğlum. Bunları da alsak mıydı? Alma ya. Tamam, şu sesi kessin. Şu sesi kes. Çok bir şey yok. Almaya değer değil. Ayak sesi geliyor. Ne oluyor oğlum? Şu ayak sesi kimin ya? Abi gidip gidip de buraya girmezsin ya. Neyse şurada bir yatak. Of. Ne oluyor oğlum? Oğlum siren kafanın sesi bu. Siren kafa da mı var oyunda? Yo, bu ötüyor. Bu ötüyor da oyunda siren kafa var galiba kanka. Ee, bir şey olacak. Ne oluyor kanka? Ne oluyor? Abi şurada şimşek çarptı, bir şey var galiba. Şurada şimşek çarptı. Hıı. Ben buradan gidemem ki oğlum da. Ses bundan çıkıyor bu arada. Bundan çıkıyor la bu ses. Hmm, korkutma amacıyla mı yapılıyor bu yoksa? Kıralım. Ee, bu kötü bir fikirdi. Neden kötü bir fikirdi bu? This is a bad idea dedi. Kötü bir fikirdi dedi. Galiba bunu kırdığım için cezalandırılacağım şimdi ve ses ondan gelmiyormuş. Ee, <laughs> benim suçum yok bu arada. Acaba o yürüyen şeyin hmm, ee, <laughs> ya birader ayaklarını vurup durma artık ya.
Ne ayakmış oğlum ya. Böyle bir yere geldim de. Şu ayak sesleri çok gerçekçi kanka. Neyse bir dakika. Ee, burada alabileceğim bir şey yok. Ne oluyor? Ne oluyor kanka? Galiba şey geldi ya. Neyse o buraya çıkana kadar. Şuradan ses geliyor. Okey, fok balığı sesiymiş oğlum. Çok korkuttu beni. Yürüme sesi geliyor, bir dakika. Kapı niye açık kanka? Bir de- Oğlum ne oluyor? Oğlum kapıyı kapattık. Bir tane de bir şey koy şuraya. <laughs> Ee, neyse bir çıkacağım dışarıya. Bir şey diyeyim mi kanka? Of, sidik yağmur mu yağıyor oğlum? Ne oluyor lan? Yağmur yağmıyor ki. Bu ayak sesi durduğu için mutluyum. Hani siren kafa mı acaba o ya? Çünkü şey siren sesi de ötüyordu da o onu kırınca geçti abi, o değil büyük ihtimalle. Neyse. Onun dışında yapabileceğim bir şey yok ki. Bir ev buldum da. Şuraya bir gireyim sonra videoyu bitireyim çünkü yapacak bir şey kalmadı yani. Umarım köpekler birden bir şeye dönüşmez kanka. Tamam, köpek normal. Köpekler normal, bir dakika. Umarım evde biri yoktur. Çünkü evine gizlice girdiğimi görürse galiba beni öldürür. Tamam. Bak bu ev diğerinden daha güzel ha. O yüzden sevindim yani. Köy bulursam bu arada zümrütüm var. Peksi dokunuşum vardı. Çubukları koyabilirim. Envanter düzeni yapmayı çok sevdiğim için. Şöyle şöyle. Şunları bir toplayak. Tamam. Üst katı da var bu arada. Hemen bir üst katı da kontrol edeyim. Oo tamam tamam, yeterince erzak var bu arada, köy bulursam cidden iyi olur. Of bayağı iyi bayağı iyi bayağı iyi. Oo kanka bir şey diyeyim mi? Mükemmel lan. Bir demir çıkmadı ama o da eksik de. Tamam, kaç tane şeyim oldu? on altı tane zümrüt oldu. Ben bir köy arayayım kanka ya. Videoyu durdurup bir köy arayacağım arkadaşlar, bay bay. Tamam, köy buldum da biraz topladım bir şeyler. Bunun dışında hala toplamaya devam ediyorum, evet. Bunları bir toplayalım. Gece oluyor. Gece oluyor.
Kalk, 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 kalk. Baskın oldu bir daha abi. Ve benim şansım baskın olmuş zaten abi. Yapacak bir şey yok. Okey, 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 okey. Ekmeklerimi geri bırakmak istiyorum. Çok fazla yiyeceğim var şu an. O yüzden sıkıntı etmiyorum. Bu arada şurada canavar çıktı az önce. Neyse, neyse takmayacağız kanka kafe. Bak beni bir şey takip ediyor şurada. Mesela şurada şu an. Ve onu görmediğim falan, yani görmüyorum doğru ama yani onu duymadığımı falan zannediyor yani. Tamam. Giremedi içeri. Hiçbir şey yok bu arada burada. Harbiden hiçbir şey yok. Bir köylüyle takas yapayım, ondan sonra gideyim ya. Oo, tamam bir dakika, şunları da alabilirim. Şunu bıraktık. Bir tane bir köylü bulup takas yapayım hemen. Ha, sen beni izleyip durma artık, yeter ya. Mesela sen gel. Kötü. Burada biri var mı? Var. Sen, sen fakirsin. Tamam, şunları da aldık. Şurada bir tane vardı. Burada yok mu? Tamam, bunu geç. Burada Iron Golem'i öldürdüm yani, onu diyeyim. on bir tane şeyim oldu. Tamam, tamam. Baskın olmuş kanka, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum. Bay bay arkadaşlar, görüşürüz, kendinize iyi bakın.